Evet arkadaşlar, bugün sizinle Bedwars oynuyoruz. Oyunumuz başlıyor. Kuzenimle oynuyoruz tabii ki.
Nasıl lan?
Ben oyun kastı o kadar ki bakın he, hemen de otuz iki günüm oldu.
Eymen adı ne lan?
Bu ne? Oha, zehir zehir topu gelmiş.
Eymen? Eymen oha. Eymen şey adı ne?
Eymen Mert Kesitleri.
Hayır benim.
Senin mi? Ahmet bir iki dört Süper bir iki dört.
Oo sen. Değil lan.
Tung Tung Sahur mu? Tung Tung Sahur gelmiş. O kadar uzun mu ya yol? Arkama baksana bir sen. Aa, geldim.
Eymen ben yemek almaya gidiyorum valla.
Git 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 git. Sen git, ben şu elmasları toplayayım. <gasps> Allah sarılıların işini. İşini ya, aman. Git git. Ama sarılara git bence. Ben, dört elmasım oldu. Yay. Bu tahta kılıçtan da kurtulmanın vakti geldi arkadaşlar. Oo, bizim kırmızılı yolu yapmaya başladı. Sarı takım ele geçirmeye. Abi yün çok. Kil çok iyi kırılıyor. Ben hemen buraya bir obsidyen alıyorum. Blok. Obsidyen. Obsidyen aldım. Aa, bir tane de kazma alayım.
Oha, Eymen attı. Yeni oyuna girmemiz gerek.
Yeni oyuna girmeniz mi gerek? Dur, ilk önce şu yatağa obsidyen.
Oyundan çıkıyor var. Yeni oyuna girmemiz gerek artık.
Tamam Selim. Tamam, ilk önce şu yatağa bir e, obsidyenliyim.
Oğlum oyundan çıktı.
Tamam Selim, çıkıyorum oyundan arkadaşlar. Yeni oyuna gireceğiz. Yatak örtüleri. E, partidesin değil mi?
Evet.
Yok, partide değilsin, çıkmışsın.
Var be. Yeniden girdim o zaman.
Evet. Arkadaşlar kesinlikle parti kodlarına katılmıyorsunuz. Yoksa banlanırsınız.
Hemen modem bir şey olmuyor ya. D V.
D V Q.
Aa girmiyor.
Ben yeni parti oluşturuyorum.
İnternete bakayım. İnternete.
D, D V sıfır.
Eymen bir dakika bağlanıyorum.
Arkadaşlar Selim'in bilgisayarı kastı.
Bir dakika hemen bak bekliyorum şu an bağlanması.
Adam bağlama sorunu yaşıyor. Nasıl konuşuyorsunuz derseniz. Çiçkın mı? Çiçkın. Ha. Koşabiliyor musun? Evet, yavaş, hızlı. Hi yazmış. Ben de ona hello yazayım. Hello oldu.
Tamam, şuradan alabilir mi?
Hello.
Ha.
Hello yazdım. Hatta merhaba yazayım de. Merhabalar.
Hemen bağlan.
Merhabalar. Efendim.
Hadi. Yatak ölçülerine gidelim.
Yatak örtüle e, kat.
Sen partide değil.
He?
Sen partide değil.
D V sıfır değiştirdim kodu. D V sıfır.
Ha tamam. D, V,
Dedim videonun beşinci dakikasına. Bir dakika arkadaşlar, size bir şey diyeceğim.
Tamam hemen hadi yatak ölçülerine gelelim.
Tamam, yatak örtüleri. Hadi odaya katıl artık. Oh. Kırmızı kırmızı. Kıt. İyi de Ahmet bir iki dört. Süper bir iki dört katıldı diyor. Yes. Dur ben bir mavilere hava atıp geliyorum. Ee, şöyle ha. Hava atak gel. Onlar da Shadow mu? Ceren olmasın mı? Hava atıyorum ben onlara. Minecraft oynayanların yüzde yirmisi e, ayak A oyun başlıyor. on saniye kal. sekiz, yedi, altı. Geri vites gücü. Allah ilerideymiş oğlum. Biz de zehir topu alak. Baksana zehir topu gelmiş.
Ya yine attı ya.
E, he?
Yine attı.
Selim bence sen tekrar katıl.
Hayır.
İzle bakalım Selim. Düşman geliyor mu söyle bana, tamam mı?
Yani ben yapacağım işi. Hemen, hemen sarı takıma git. Ama demir kazma alarak git çünkü telekota kaptırırlar.
Aynen. Elmas kazma alacağım hatta ben.
Yok yok maviye git. Maviler yatağı hiç atlamamış.
Yatağı korumaya alacağım ilk önce.
Ama sakın sarıya gitme, çok güzel kaptı.
İki. İlk önce elmas kılıç yapacağım.
Bizim takım gitmeye başlamış.
Mert Kesitleri. Hemen hadi yeni oyuna gir.
Hayır, aytaşlarını ben alacağım. Bana ne arkadaşım, bana ne, aytaş benimdir. Ha, adam yol yapamıyor.
Kaz, altını kaz. Altını kaz.
Adamın altını mı kazayım? Tamam. Allah kaç.
Hadi be.
Kaçmayı becerdi. Adam.
Eymen hadi oyundan çık, yeni oyuna girek.
Aşağı güle güle.
Eymen.
<laughs>
<laughs> Hadi yeni oyuna girek.
Az bekler misin ya? Hadi ama sürekli in çık in çık ayıp oluyor.
Eymen tamam. İnternete doğru düzgün şimdi bağlanalım. Hadi yeni oyuna girek.
Emin misin?
Eminim.
Aa, bu takım alarm kurayım. Gü- güle güle.
Eymen.
Yeniden giriyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Yatak örtüleri. Hızlı oyun. Umarım yanlış seçmiyorum şimdi seçeneği. Yani seçmiyorum da. Aha. Kırmızı kırmızı. Hayır, doldu. Yeşil. Mavi ya da mavi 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 mavi. O da doldu. Yeşil. Ye, terminal. Allah, ilerideyim. Sektörü benim. Bana ne arkadaşım yani. Lan ikimiz varız.
Şu takımın içinden git.
Galiba az oyuncu katılmış ondan dolayı. Ben gidip ben yol yapmaya kaçar. Bay bay. Yatağa kapla sen de, yoksa ölürüz.
Oyun birazdan bize e, adam atar.
Bu, bu arada o random break yok bizde, yani ölebiliriz. Alarm yok. Alarm gelse çok güzel olur random break olarak.
Eymen sen ayağa tutsana.
Allah sarılılar oğlum, yatağı kaplayalım. Çabuk. Çabuk dedim. Derhal yatağı kaplayın. Selim dur, buraya bir alarm kuralım, öyle gidelim. Alarm önemli bizim için. İyi ki fazla fazla blok almışım. Tabi yet yeterse yirmi üç blok yeter bence. Saat kaç oğlum?
Lacivert.
Aa beş. Buraya alarm kurmak için yeter de artar. Baya bir kömür elde ettim. E buranın alarmı hayırlı uğurlu olsun artık. Ben şu zehir topunu denemek istiyorum. Şey almayacağım tabii. Şu zehir topunun mavili üzerinde deneyeceğim. Zehir gücü. Zehir attı.
Çok korunaklı bir yerimiz var, base'imiz. Evet. Demir set oldum. Allah, ben yere vites takayım. Selim gittin mi?
Eymen yatağını aldım.
Aferin bu oğlum.
Ay.
Selim herkesin içinden geçiyor. Allah, mavile mavile hemen zehir topu alayım.
Ah be. Ben bu P V P konunun birazdan içinden geçmezsem adam değilim.
Zehir top. Şu mavililerden birinin üzerinde zehir topunu deneyeceğim. Kırmızılı olan saldırıyor. Gelin lan ben. Benim oksitli zehirli topum var. Oksitli zehirli top.
Benim her kurumu mu?
Şu kırmızılıyı ben bir halledeyim. Zehir attım ama hiçbir şeye yaramadı. Ben bir rektal alarm kurup geliyorum buraya. Bana on dört. Mavililer geliyor galiba. Ma geç geç geç, son onlar kaldı. Hatta birlikte gidelim onlara. Tabii ki acil durum Fatal Rest Powering koyacağım buraya. Tabii on iki lazım onun için. Neyse almayacağım. Filter Feeling alacağım. Hızlıca can doldurması için.
Ya geri attı ya.
Ne yapıyorlarsa artık. Allah alarm veriyor oyun. Şöyle zehir topu aldım bir tane. Baya pahalıymış buz topu ya.
Eymen çık da. Eymen çıktı, Eymen gelip benim.
Allah! Şu e, sarılı bizi ele geçirmeye geliyor. Alarm timer kur. Ya yatak gitti oğlum.
Eymen.
He.
Yeni oyuna gir. Açtı mı?
Yeremem. O, o sarılının içinden gideceğim oğlum ben.
Eymen. Eymen.
İnat ettim.
Eymen.
Hı.
Bizi izliyor. Birazdan yeni oyuna gireriz.
Tamam gireriz. Şu tur bitsin. O zaman da video biter zaten.
Hangi Eymen Mert Kesitleri yakaladım?
Mavi ile kırmızı arasında büyük bir çatışma var. Yes, sarı takım elenmemiş.
Sanırım mavi öldürmek var. Eymen mavinin yatağından aldı.
Hii, sarılılar bize koşuyor.
Yatağını aldı.
Çabuk gel, aç şurayı çabuk.
Yatağını almışlar zaten oğlum.
<gasps> Abi bittim ben.
Yatağını almışlar ki. Niye bitiyorsun oğlum? Hadi lan ez lan şunları. Ez lan.
Victory. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Ya fare top basmıyor. Lan oğlum nasıl? Fare basmıyor ama oyun kasıyor. Arkadaşlar bu videomuzda sonuna geldik.
Eymen hadi yanıma gel.
Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.
Yapın lan. Ne? Hadi lan.
Oyun başladı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.